Bazı görevler vardır. Başladığında sadece mesleğin değil, ruhun da yanar. Çünkü artık bu bir görev değil, kaderindir. Peki ya kaderin bir yapay zekanın kontrolündeyse ve dünyayı kurtarmak için en yakınını feda etmen gerekiyorsa? Selamlar. Bu hafta Vizyondayız serisinin yeni bölümünde sinema tarihinin en ikonik ajanı Ethan Hunt'la beraber sahaya son kez çıkıyoruz. Görevimiz Tehlike yedi. Son Hesaplaşma. Bu sadece bir aksiyon filmi değil. Bu insanlıkla yapay zeka arasındaki en ölümcül, en tehlikeli savaşın sinemaya yansıtılmış versiyonu. Ve biz bugün bu filmi sadece anlatmayacağız. Duygularla, detaylarla sinema tarihinin en tehlikeli görevine beraber dalacağız. Hazırsan kemerleri bağla. Çünkü bu videoda görevimiz sinemayı çözümlemek.
Reading this. In fairness, the bomb was
Bu hafta vizyona giren filmimiz Görevimiz Tehlike Son Hesaplaşma ile karşınızdayız. İngilizce adıyla Mission Impossible: The Final Reckoning. Yönetmen koltuğunda Christopher McQuarrie'nin oturduğu bu yapım, serinin efsanevi ajanı Ethan Hunt'ı yani Tom Cruise beyaz perdede bir kez daha uçsuz bucaksız maceralara sürüklüyor. Görevimiz Tehlike Son Hesaplaşma uzun bir bekleyişin ardından nihayet yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde vizyona girdi. Aslında bu film ilk duyurulduğunda Dead Reckoning Part iki Ölümcül Hesaplaşma ikinci bölüm adıyla tanıtılmıştı. Ancak yapım sürecinin uzamasıyla birlikte Son Hesaplaşma olarak değiştirildi. Tom Cruise'un yapımcılığını üstlendiği bu destansı macera için biletler kesildi ve dünya çapında milyonlarca hayran Ethan Hunt'ın bu yeni macerasını sabırsızlıkla bekliyordu. Filmin yayın tarihindeki ertelemelerin ana sebeplerinden biri koronavirüs salgını ve Hollywood'daki oyuncu grevleriydi. Ve böylece Son Hesaplaşma yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dörtten yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beşe ertelenerek nihayet beyaz perdeye taşındı. Bu film esasında Görevimiz Tehlike'nin yedinci serisinin ikinci bölümüdür ve ayrıca orijinal planda M I yedi ve M I sekiz olarak iki parçalı tek bir hikaye olacaktı bu film. Küresel açıdan bakarsak beş Mayıs iki bin yirmi beşte Tokyo'da Dünya Galası'nı, on dört Mayıs'ta ise Cannes Film Festivali'nde özel gösterimini yaptı. Amerika ve diğer ülkelerde vizyona giriş tarihi yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş olarak planlandı. Yaklaşık yüz yetmiş dakikalık süresiyle seri boyunca yapılan en uzun film oldu. Tahmini olarak üç yüz dört yüz milyon dolarlık dev bir bütçeye sahip olan yapım bu alandaki en pahalı serüvenlerden biri olarak gösteriliyor. Bu süreçte filmin kaderini etkileyen en büyük etkenlerden biri iki bin yirmi beşte Hollywood'u sarsan SAG-AFTRA oyuncu grevi oldu. Grevin başlamasıyla birlikte bir süre çekimler askıya alındı. Mart iki bin yirmi dörtte grev sona erer ermez çalışmalar hız kazandı. Yani Ethan Hunt ve ekibi perde arkasını dünyada da uzun ve sancılı bir bekleyişle yaşadı.
O dönem Tom Cruise isminin önüne yeni bir anlam katan bu film, yirmi yedi yıllık bir yolculuğun en yeni halkasını oluşturuyor. Seri bugüne kadar aksiyon sinemasına damgasını vurdu. Aradan geçen onlarca yılda Cruise olgunlaştı. Ancak imkansız görevlerdeki hırsı ve çevikliği hiç eskimedi. Aksiyon sekansları ve sürpriz dönemeç hikayeleriyle unutulmazdı. Tokyo metrosundaki çatıya sıçrama sahnesi gibi görsel şovları aklımızdan silmek mümkün değil. Bu mirasın taşıyıcısı olan Son Hesaplaşma filmi bu büyük geleneğe uyarak omuz omuza ilerliyor. Elbette her filmde olduğu gibi yenilik peşinde koşarken referanslar da eksik değil. Filmin marka haline gelmiş notası, müziği bu filmde de hem kalpleri hızlandırıyor hem de nostaljiyi yaşatıyor. Spoilersız olarak filme yaklaşırsak eğer, Ethan Hunt ve ekibi insanlığı yok edebilecek kadar güçlü bir tehditle mücadelesini konu alıyor. Önceki film Part birdeki kadro Entity adlı süper bir yapay zekayı durdurmaya çalışmış ve olaylar gerilim dolu bir noktada sona ermişti. Şimdi son hesaplaşma ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ethan Hunt ve arkadaşları bir kez daha tamamlanması gereken kritik bir görevin ortasında buluyor kendini. Bu yeni görevde düşman sadece eski bir rakip olan Gabriel değil, daha da tehlikeli olan dünyanın her noktasını gözetleyebilecek kadar gelişmiş bir yapay zeka var. Film okyanusun derinliklerinden yüksek dağların zirvesine kadar gizemli bir denizaltıdan kasırgalı gökyüzüne uzanan heyecan verici sahneler sunuyor. Her şeyle ve herkesle mücadele edeceği bir kaçış, tren şovlarıyla nefes kesen bir kovalamaca, hatta uçsuz bucaksız bir buz denizinde geçen bir hedef belirleme hikayesi izleyiciyi bekliyor. Ve yine spoiler vermeden söylemem gerekirse bir bilim kurgu ateşli bir aksiyonu harmanlıyor bu film. Dakikaları silip süpüren sahnelerle dolu. İlk film Part birdeki heyecan verici bölümün ardından bu film tam anlamıyla aksiyon dozunu yükseltiyor. Ekip bir yandan geçmişiyle hesaplaşırken bir yandan da dünyanın seyrini değiştirebilecek bir anahtarı ele geçirmeye çalışıyor. Film Kuzey Kutbu'nun buzlu kumsalları, endüstriyel üslerin koyu koridorları, denizin derinliklerindeki batık denizaltılarla dolu bir av sahası ve sürpriz geri dönüşlerle dolu. Aksiyon sahneleri arasında gizemlerle dolu sohbetler ve beklenmedik patlamalar var. Tüm bunlar yaşanırken geride kalan soru şu: Ethan ve arkadaşları her şeyin en tehlikelisine acaba gerçekten hazır mı? Film neredeyse başından sonuna kadar tanıdık ve ünlü isimlerin etrafında dönüyor. Christopher McQuarrie bu sefer de yönetmenliği üstlendi ama senaryoya katkıda da bulundu. Görüntü yönetmenliğini Fraser Taggart yapıyor. Daha önceki filmlerde de aksiyonla arası iyi olan bir isim bu. Arka planda yapımcılığını tabii ki Tom Cruise ve McQuarrie paylaşıyor. Paramount Pictures ve Skydance yapım şirketleri de bu projede ortak olarak yer aldı. Bu kadroya eklenecek birkaç unsur daha var. Henry Czerny yıllar sonra Kittredge rolüyle tekrardan geri dönüyor. İlk Görevimiz Tehlike filminde Ethan'a acımasızca davranan Kittredge bu filmde daha etkileyici bir rolle karşımıza çıkıyor gibi gözüküyor. Angela Bassett de birinci partta kısa bir şekilde gözüktüğü Erika karakteriyle bu kez tekrardan sahneye çıkıyor. Ama daha uzun. Genel olarak film bir taşla birçok kuş vuruyor ve her karaktere ufak da olsa bir şölen sunuyor.
Christopher McQuarrie'nin imza attığı senaryo klasik bir görevimiz tehlike mottosunu takip ediyor. Sınırları zorlamak, güveni test etmek ve fedakarlık. Ethan Hunt yine öne çıkıyor. Her zamanki gibi kahramanımızı sahiplenmiş olduğu değerlere taşıyan bir lider olarak tanımlıyor. Senaryoda geri dönüşler, gizem dolu bilgisayar kodları ve uluslararası ajan mücadelesi iç içe geçiyor. İzleyiciye uygun dozda şaşırtıcı an, hareketli diyaloglar ve kara mizah sunuluyor. Ama önceki filmlerden farklı olarak bu sefer teknolojik unsurlar vurucu bir tema olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle yapay zeka. Senaryo tipik bir aksiyon blockbuster ritminde ilerlerken aynı zamanda kahramanların ilişkilerini de ön planda tutuyor. Örneğin Ethan ile Gabriel'in geçmişten gelen sürtüşmesi her çatışmaya kişisel bir ağırlık katıyor. Filmin birçok yerinde ekip arkadaşları arasında esprili konuşmalar duyuyoruz. Benji Dunne'ın hazır cevap esprileriyle Luther'ın abi davranışının birleşimi yüksek tempolu sahneleri dengeleyen komik ve sıcak anlar yaratıyor. Bu tür sahneler nefes kesen aksiyonlardan sonra seyirciye sakin bir an sunuyor. McQuarrie bu filmde izleyiciyi yormamak için her kahramanına az da olsa yer ayırmış. Alana, Beyaz Dul gibi yan karakterler bile çekici dönüşler yapıyor. Grace ise liderlik vasfıyla göze çarpıyor. Etkileyici kötü adam Gabriel ise soğuk ve hesaplı ve mesafeli bir tehdit olarak karşımıza duruyor. Tüm bunlar filmin senaryosunu hem aksiyon hem de duygu yoğunluğuyla örüyor. Birinci parttaki kapanış jeneriği bir ara gölgesi gibiyken bu film aynı cümlenin ikinci yarısı gibi. Yani birinci filmi izlememiş biri için bazı şeyler mantıksız gelebilir. Bu durum bir yandan uzun soluklu olan serinin kurgusunu ödüllendirirken diğer yandan da aşinalığı olmayan izleyiciyi biraz şaşkına çevirebilir. Ancak bu senaryo özenle oluşturulmuş bir örgü gibi. Önceki filmde atılan tohumları alıp süratle filizlendiriyor. Bu yapı sayesinde hikayedeki sürekliliği tamamlayarak yapıcı bir şekilde insanın önüne koyuyor. Görsel tasarım ve çekim planları açısından film, aksiyon sahnelerinde sınırları aşıyor. Bir önceki filmin yavaş çekim ve geniş planlara yaslanan üslubunu bu filmde de sürdürüyor. Fraser Taggart'ın kamerası geniş dağ silüetlerinden İstanbul'un kalabalığına kadar karanlık denizaltılardan gizemli İngiliz sokaklarına uzanan bir coğrafya keşfi yaptırıyor bize. Yüksek tempolu kovalamacalarda bile McQuarrie ayrıntılardan kaçınmamış, göz açıp kapayıncaya kadar sayısız otomobilin, motorun, patlamanın içinden geçiyoruz. Filmde kullanılan pratik efektler gerçekçi sahnelerin inandırıcılığını arttırıyor. Örneğin kapalı bir tünelde birbirine çarpan trenler veya bir çatıda oluşan büyük patlama sahneleri gerçek zamanlı aksiyonun sinema salonunda yankılanmasını sağlıyor. Renk paleti özellikle soğuk tonlarda seçilmiş. Karanlık ve mavi tonlar gerilimin soğuk alt tonunu yansıtıyor. Müzik ve ses tasarımı da serinin o efsanevi kulvarını sürdürmeye devam ediyor. Michael Giacchino ve Hans Zimmer'dan miras alınan güçlü motifler, Max Aruch ve Alfie Godfrey'nin besteleriyle yükseliyor. Aruch ve Godfrey ikilisi besteyi adrenalin yüklü, duygusal açıdan zengin bir deneyim olarak tanımlıyor.
Öyle ki film boyunca her çatışma anında neredeyse özdeşleşen meşhur Mission Impossible teması kalbimizin ritmini iki katına çıkartıyor. Arka planda çalınan elektronik vuruşlar, harp tınıları ve yaylılar sahnelerdeki gerilimi ve kahramanlık duygusunu da besliyor. Ayrıca filmdeki sessiz anları da dramatik anlar yaratmak için ustaca kullanmışlar. Patlamaların ve çatışmaların öncesindeki sessizlik saniyelerce sabırsız bir bekleyiş yaratıyor. Ses efektleri net ve yakıcı. Kurşun sesleri, patlama gürültüsü ve rüzgar uğultusu yüksek kaliteli kayıtlardan alınmış. Özellikle bir uçağın perdeden fırlayıp geçerken çıkardığı derin kükreme adeta bizim de vücudumuzda bir titreşim hissi uyandırıyor. Kısacası hem müzik hem de ses kalitesi filmin büyüklüğüne yakışan bir şölene dönüşmüş. Şimdiye kadarki bütün seri toplamda beş milyar dolardan fazla gelir getirdi. Bu son seri de öncekilerden çok daha fazla umut vaat ediyordu. Buna karşı aynı tarihte vizyona giren, yani rakip olan Disney'in canlı aksiyonu Lilo and Stitch onlara gişede büyük bir rakip oldu. Çocukların gözdesi mavi uzaylı Stitch, Cruise'un son macerasındaki gişenin kaderini belirleyebilir. Önceki film dünya çapında yaklaşık beş yüz altmış sekiz milyon dolar gişe yapmıştı. Bu sefer analistler daha yüksek rakamlar bekliyor. Fragmanlara gösterilen ilgi ise insanların Tom Cruise'un şöhretini ve adrenalini tekrar beyaz perdede görme isteğini ortaya koyuyor. Franchise toplam hasılatı göz önüne alınırsa bu açılış rekoru hem Cruise hem de Paramount Pictures için büyük bir başarı anlamına gelecek. Özellikle Görevimiz Tehlike serisinin sadık hayranları bu filmde unutulmaz bir veda umuyor. Film çıkmadan önceki sosyal medya tepkileri oldukça heyecanlı. Fragmanlar milyonlarca kez izlendi. Kimileri çözülmüş gizemleri tartışıyor, kimileri de sadece Tom Cruise'un yeni bir tehlikeli sahnede sabit duruşunu görmekle mutlu. İlk gösterimler ve fragman tepkileri olumlu yönde. Cannes'daki özel gösterim alkış toplamıştı ve izleyici beklentileri bayağı bir yüksekti. Sosyal medyada Ethan Hunt'ın bu son uçuşuna büyük bir ilgi gösteriliyor. Fanlar sosyal medyada filmin finali üzerine teoriler üretiyor. Toplumsal açıdan film günümüzün belki de en popüler korku senaryosunu, kontrolsüz yapay zekayı işlemeye devam etmiş. Birçok kişi teknoloji ve etik tartışmalarla yüzleşirken bu temaya dikkat çekiyor film. Bir yandan yapay zekanın kontrolsüz gücü ve onun ardındaki insani hırs günümüzün dünyasında sıkça konuşulan konulardan biri. Diğer yandan filmde vurgulanan ekip dayanışması ve fedakarlık değerleri izleyicide umut duygusunu uyandırıyor. Bu anlamda sadece bir aksiyon deneyimi olmakta kalmıyor bu film. İzleyicide kendilerini ve hızla değişen dünyayı düşünmeye teşvik eden bir kapı aralıyor. Şimdi biraz kişisel pencereden bakalım. Benim gözümde bu film her saniyesi bir okyanus dalgası gibi üzerinize çarpan bir film gibi. Ethan Hunt'ın dünyayla kavgasını, arkadaşlarına duyduğu güveni ve özveriyi ekranda izlemek beni derinden etkiledi. Örneğin Grace karakterinin Ethan'a bir kez daha güven demesi o sahnenin samimiyetini tüm içtenliğiyle yansıtıyordu. Hem gerilim hem de dostluk öğeleriyle dolu sahneler kalbimizde iz bırakır. Benji'nin yetenekleri, Luther'ın sert ve şefkatli tutumu gibi detaylar filmin içtenliğini arttırıyor. Müzik yüksekliğinde ise tüylerinizin diken diken olması imkansız sahnelerde bile yürekte umudun varlığını hissettiriyor. Eleştirel gözle baktığımızda ise bazı yerlerdeki hikaye anlarının tanıdık gelebileceğini düşünmüş. Ama şahsen bu film için tanıdık ama etkileyici demeyi tercih ederim.
Salonda perdede büyük aksiyon sahneleri varken biraz etrafa bakındım. Çocuklar heyecanla bağırıyor, yetişkinler bütün aksiyona odaklanmıştı. Yani bu filmi izlemek herkesi heyecanlı bir şekilde içine sokuyor. Arka planda çalan o meşhur müziği hala salondan çıktığınızda kulaklarınızda çınlıyor. Bu film sadece gözlerimizi değil, kalbimizi de perdeden koparamadı.
Bazen aksiyonun yoğunluğundan öyle bir kopuyorsunuz ki bir an için artık sadece filmdeymiş gibi hissediyorsunuz. Özetle bu film sadece görsel bir şölen değil, içe işleyen bir duygu yolculuğu. Bir arkadaşım sinemadan sonra acaba Ethan Mars'a gidip bütün görevlerin imkansız olduğunu söyleyen ilk kişi mi oldu diye şakayla karışık sormuştu. Bu şaka bile karakterin macerası hakkında ne kadar meraklı olduğumuzu gösteriyor. Ben de düşündüm ki Ethan sadece bir sinema karakterinden ibaret değil. O, Görevimiz Tehlike serisinin belki de en dayanıklı, en ilham verici kahramanı. Bu düşünce beni heyecanlandırdı ve hüzünlendirdi de. Çünkü bu son görev Ethan için artık gerçekten bir veda mıydı? Yoksa uzak bir ufukta beliren yeni bir başlangıcın ilk sayfası mıydı?
Belki de hayatta gerçekten hiçbir görev bitmez. Sadece şekil değiştirir. Bir gün son görevin sanırsın ama bir bakmışsın ki her şey daha yeni başlıyor. Bu film bize o aksiyonun içinde yatan ince çatlağı gösteriyor. İnsan olmak sadece fiziki değil, ahlaki bir mücadele. Sizce bu defa bu imkansız görev Ethan Hunt için son görev mi olacak? Yoksa hikaye ekran karardıktan sonra tekrar devam edecek mi? Teknolojinin hüküm sürdüğü bir dünyada tek tehlike sadece yapay zeka değil. En büyük tehdit kontrolünü kaybettiğinde kim olduğunu unutan insanlar. Ethan Hunt belki perdede son kez koşuyor. Ama hepimizin içinde koşan başka bir şey var. Gerçeği bulma, arama arzusu. İşte bu yüzden sinema hala bizim için bir görev değil, bir yolculuk. Peki sen bu yolculukta neredesin? Yorumlara yaz, tartışalım. Çünkü bu kanal izlemek için değil, beraber düşünmek için var. Haftaya yeni bir filmde görüşmek üzere. Hoşça kalın.